Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihli N B A maç tahminlerinde ve yorumlarında bulunacağız. Ee, elimizden geldiği kadarıyla hızlı bir şekilde tabii ki e, bir gün ara verdik. E, ara vermemizin nedeni, o ara da pek sayılmaz da sadece iki maç vardı. E, iki maç için bir video yapmak değmediği için video yapmadık dünkü maçlarda. E, yirmi Ocak, yani bu gece bir sürü maç var. Bu geceki maçlar için e, yorum yapacağız ve tahminlerimizi vereceğiz. E, her zaman olduğu gibi dört tane maç seçtim bu geceki maçlardan ve kısaca yorumlayıp tahminlerimi vereceğim. E, elimizden geldiği kadarıyla size yardımcı olmak e, amaçlı yardımcı olmaya çalışıyoruz. Videolarla birlikte, tahminlerle birlikte tabii ki amacımız kazandırmak. Ama abone olmayan e, insanlar var, arkadaşlar var. İzleyip de abone olmayan, abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Bizim ailemizi daha güçlü kılarsanız, daha güçlü ederseniz, daha büyük bir aileye hitap edersek daha iyi bir şekilde daha fazla insana ulaşmış oluruz ve daha fazla insana kazandırma imkanı da buluruz. Ee, sadece bu kadarını söyleyeceğim. Tabii ki e, diğer son videoların şeylerini e, detaylıca ne verdik, ne çıktı, ne çıkmadı a, bakmak isterseniz geri gidip o videolara bakabilirsiniz. E, Luther King e, günü ve gecesi olan videolar e, olmuştu. Arda arda iki tane video çekmiştik e, N B A olarak. Sonra tabii ki bugüne başlıyoruz. İlk maçımızla başlıyoruz. İlk maçımız Philadelphia seventy-sixers Orlando Magic maçı. Philadelphia iyi bir şekilde galibiyetler almaya başladı. Ee, neredeyse tam takım olarak oynuyorlar. Özellikle Joel Embiid'in liderliğinde kazanmaya devam ediyorlar. Şimdi Orlando karşısına çıkacaklar kendi evinde. Tabii ki Orlando e, iyi bir şekilde oyuncu geliştirmeye devam ediyor bu yıl. E, hedefleri kazanmak değil ama enteresan bir şekilde bazı maçları da zor da olsa kazanmayı da başarıyorlar. Yani bu gençlerin iyi bir şekilde ileri gittiğinin bir göstergesi. Philadelphia'da ise hala ilk dörde giremediler ve ilk dörde girmek amaçları zaten en azından e, playoff'larda bir öncülük yaratsınlar kendilerine. Philadelphia takımı e, Embiid'in liderliğinde bu maçı tabii ki kazanacaktır. Diğer oyuncular da özellikle e, Seth Curry, Tyrese Maxey gibi, Tobias Harris gibi oyuncular, tabii bizim Furkan Korkmaz da orada etkili bir şekilde oynamaya devam ediyorlar ve destek çıkmaya devam ediyorlar. Bu maçı da handikap olarak üç buçuk, en az bir üç buçuk handikaplı Philadelphia'nın kazanacağını düşünüyorum. Önerim size en az bir üç buçuk handikaplı Philadelphia'nın galibiyetini almanız. Tabi isteyen daha yüksek handikaplar da kullanabilir burada. Ben en düşüğünden üç buçuktan bir kırk orandan diye galibiyetlerini öneriyorum Philadelphia'nın. Son zamanlarda e, değişik e, maçları oynuyorlar, inişli çıkışlı, ama bu maçı kendi evlerinde muhakkak kazanmaları gerekiyor. Özellikle Orlando gibi bir takım karşısında. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız enteresan maçlardan biri. E, gecenin izleme zevki olacak maçlarından biri olacak. Milwaukee Bucks, Memphis Grizzlies. Bu Memphis'i anlat anlat bitiremiyoruz. Bu maçta da e, oynamayacak Dillon Brooks'la Desmond Bane gibi gözüküyor. Ama diğerleri orada. Ja Morant şimdilik durumu belirsiz ama oynayacak gibi gözüküyor. Tabii ki maç öncesi yine oynamadan kadrolara yine bir bakarsınız. Ama oynayacak gibi gözüküyor. Eğer ki bir şey olay olur da Ja Morant oynamay- oynamayacak diye açıklanırsa o zaman rahatlıkla Milwaukee'nin galibiyetini e, alabilirsiniz. Ama Ja Morant oynarsa Jaren Jackson'la beraber, Melton'la beraber, işte diğer oyuncularla, bu gençlik topluluğuyla beraber burada Milwaukee kazanır mı kazanmaz mı kesin olmayabilir. Milwaukee'de ise Jrue Holiday'in bu maçta dönmesi bekleniyor. O da dönecek mi göreceğiz. Jrue Holiday'in de durumu belirsiz ama oynama imkanı var bu maçta gibi gözüküyor. O da dönerse uzun zamandan sonra artık e, yine Milwaukee tam takım gibi gözükmüş olacak. E, burada size öne çıkarttığım şey tabii ki e, iki yüz yirmi altı üstü oynamanız, bir altmış orandan toplam sayı baremi üstünü oynamanız en rahat bir şekilde oynanacak durum bu. Eğer ki Ja Morant oynamazsa tabii ki Milwaukee'nin galibiyetini alabilirsiniz daha sağlam olarak. Ama Ja Morant oynarsa burada iki yüz yirmi altı üstünü kullanıp bir altmış orandan iyi bir şekilde kazanırsınız. Bu e, maçta fazla sayı atılmasını bekliyorum. Özellikle Milwaukee kendi evinde bu kez fazla sayı yüz yirmi sayı civarlarını atacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Memphis'te hiçbir zaman altlarda kalmaz. O da her zaman fazla sayı üreten bir takım. Oyuncu yüz baremlerine gelince Giannis Antetokounmpo'nun yirmi dokuz sayı üstünde atacağını bu maçta e, düşünüyorum. Onun üstünü rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Mecburi atmak zorunda kalacak maçı kazandırması için e, bütün e, şeyler, imkanlar onun elinde olacak. Özellikle Ja Morant oynarsa da ikisi kapışacaklar bu maçta. Kim daha üstün çıkacak göreceğiz. Tabii ki Memphis'te Jaren Jackson olmasına rağmen, Steven Adams olmasına rağmen e, Giannis Antetokounmpo'yu durdurabilecek pek oyuncu yok. O da girip sayılarını üretecektir.
Geliyor üçüncü maçımıza. Üçüncü maçımız Denver Nuggets Los Angeles Clippers maçı. Denver'da tabii ki etkili oynamaya devam ediyor. Nikola Jokic'in sırtında bazen diğer oyuncuların biraz olsun desteğiyle beraber bazen Jeff Green ortaya çıkıyor. Bazen Aaron Gordon ortaya çıkıyor. Bazen Will Barton ortaya çıkıyor. Onların da ufak tefek destekleriyle Campazzo'yu da unutmayalım tabii ki, Campazzo da ortaya çıkıyor. Ee, onların ufak tefek destekleriyle yine de maç kazanıp üst sıralarda e, bu kadar eksiğe rağmen kendilerini tutmaya başarıyorlar. Tabii artık yaklaştı, Jamal Murray'nin dönüşü yaklaşıyor. O döndüğü zaman ne kadar daha etkili oynayacaklar onu görmüş olacağız. Ama şimdi zor da olsa bazı maçları kaybediyorlar, bazı maçları kazanıyorlar. Yine de üst sıralarda tutunmayı başarıyorlar. Los Angeles Clippers'ta ise eksikler devam ediyor. Kawhi Leonard yok. Hiç dönecek mi dönmeyecek mi diye kesin bir şey yok. Paul George da oynamıyor. Ee, bir ameliyat e, haberleri çıktı. Eğer ameliyat olursa Paul George da sezonu kapattı gibi gözükecek. Ee, o da olursa zaten Los Angeles Clippers kazansa kazanmasa playoff mücadelesine de girmesinin pek anlamı olmayacak bu yıl. Ee, o yüzden bu maçta Denver kendi evinde kazanacaktır. Düz olarak ben bir otuz orandan Denver'ın galibiyetini öneriyorum. İsterseniz burada ufak tefek handikaplar kullanabilirsiniz. Karar sizindir ama ben düz olarak Denver'ın galibiyetini öneriyorum. Oyuncu yüz baremlerine gelince Denver'da Aaron Gordon on üç sayı üstünde atacak. Aaron Gordon'u öne çıkartıyorum. Bu maçta Nikola Jokic'e desteğini o gösterecektir diye düşünüyorum. Aaron Gordon'dan on üç sayı üstünde atmasını bekliyorum. Onu kullanabilirsiniz. Los Angeles Clippers'ta ise Reggie Jackson, o da on yedi on sekiz sayı üstünde atabilir. Onu da isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz dördüncü maçımıza ve bu gece için son maçımız olacak olan Los Angeles Lakers Indiana Pacers maçı. Burada Anthony Davis hala dönmüyor ama bazen iyi oynayan Russell Westbrook ortaya çıkıyor. Bazen kötü oynuyor. Ee, Carmelo Anthony de bu maçta oynamayacak gibi gözüküyor. Kendrick Nunn da daha yok. Ee, LeBron James tabii ki liderlik ediyor ve iyi bir şekilde bazı maçları kazandırabildi. Bazılarını kaybetti. Şimdi son dönemde yine bir e, kaybetme serisine girdiler. Şimdi kendi evlerinde Indiana Pacers'a karşı oynayacaklar. Indiana Pacers neredeyse e, avlu atar gibi oluyor. Onlar da biraz biraz play-in potasını hedeflemelerine rağmen eksiklikleri devam ediyor. Bu maçta da Malcolm Brogdon oynamayacak. Ee, ama tabii ki Sabonis, Caris LeVert ve e, Turner oynayacak gibi gözüküyor. E, Los Angeles Lakers'ta ise eksiklere rağmen zor da olsa LeBron James'in liderliğinde maçlar kazanılıyor. Bu da o maçlardan biri olacak. Kendi evlerinde zorlansalar bile Indiana'yı yeneceklerdir. bir kırk beş orandan Güvenmenizi öneririm Los Angeles Lakers galibiyetini e, LeBron James'in liderliğinde. En azından bu maçı kazanıp Anthony Davis'in gelişiyle beraber, onun da gelişi yaklaştı artık. Gelişiyle beraber e, Lakers'ın bu yılki gerçek yüzünü görmeye çalışacağız. Görme imkanımız olacak. Şansları ne şekilde olacak görme imkanımız olacak. Ee, ve ne kadar üste çıkabilecekler. Hedef tabii ki en azından playoff yapmak için ilk altıda bulunmak. Asıl hedef ilk dörde girmek. İlk dört biraz zor olsa da ilk altıyı yakalama şansları var hala. Ve bu maçı kazanmaktan geçiyor ilk altıyı kaz- yakalamak. Oyuncu yüz baremlerine gelince LeBron James otuz sayı üstünde yine atacaktır. Liderliğini gösterecektir takımda. Ve karşı tarafta Indiana Pacers'ta Sabonis'i öneriyorum. Domantas Sabonis yirmi sayı üstünde atacaktır. E, defansif olarak e, zayıf durumda olan Lakers karşısında o da sayılar üretecektir ve üstlere çıkacaktır. Onu da yirmi sayı üstünü alıp kullanabilirsiniz Domantas Sabonis'in. Böyle yaptığımız dört maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız ikili e, olarak e, söyleyeceğimiz ikili tabii ki olacak. Öne çıkartacağımız ikili arkadaşlar, e, birinci maçımız, o yüzden yeşil giydik. Milwaukee Memphis maçı, Milwaukee Bucks Memphis e, Grizzlies maçı iki yüz yirmi altı üst bir altmış orandan rahatlıkla alabilirsiniz. Bu maçta fazla sayı atılacaktır diye düşünüyorum. Ja Morant oynasa, oynamasa bile yine üste çıkma durumu var bu maçın. O yüzden iki yüz yirmi altı üstü kullanabilirsiniz. Ve bir diğer maçımız da Denver Nuggets Los Angeles Clippers bir otuz orandan Denver kazanır bu maçı. Kendi evinde Nikola Jokic'in liderliğinde ve diğerlerinin ufak tefek yardımlarıyla beraber bu maçı kazanacaklardır. Eksik olan Clippers karşısında bir otuz orandan. Bu iki maçı öne çıkartıyorum arkadaşlar. Bu iki maçı kombin ederseniz e, yine ikinin üzerinde oran oluşturmuş olursunuz ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. E, isteyen üçlü yapabilir, isteyen dörtlü yapabilir. Tabii ki karar sizindir. E, bu geceki videomuz böyleydi. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar. Bizi izlemeye devam edin, destek olmaya devam edin. Beğeni atın, yorum yazın arkadaşlar. Elimizden kaldı, geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. E, artı abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Çok daha güçlü hale gelelim. Herkese bol şans, iyi kazançlar. Hoşça kalın.